Tarzan. <laughs> Çiko. Çiko gel. Nereye doğru yürüyoruz?
Üçağız merkezden işte otostop çekeceğiz buradan.
Orada bir...
Kaş'a doğru veya Fethiye'ye doğru
Aynen. Sanırım burada ama biraz zor.
gitmeyi planlıyoruz da burası ara bir yol olduğu için otostop çekme şansımız İnşallah dünkü kadar şanslı oluruz.
Aynen.
<laughs> Bir köpek de bizi takip ediyor.
Dün çok şanslıydık. <laughs> Çiko gel. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. <laughs>
Efendim.
Konuşacak mısın?
Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleykümselam. Sağ olun, siz nasılsınız?
Alo.
Efendim. Alo.
Kafana dikkat.
Aa, süper.
Baştan açamaz mısın bunu?
Spot izin vermiyor. 10 lira ver açayım. <laughs>
Hayır.
Araba geçiyor. Samba!
Ha bunlar da evet. Tamam alalım.
Hı hı.
İki tane alalım. Üç tane mi ya da?
İki tane alalım. Üç tane almayız oğlum. İki tane alalım.
Hocam iki tane alalım.
Biz açtık bir tanesini ikimiz alacağız.
Bir ayran alalım.
Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi defalarca Kaş'a gelmiş olmamıza rağmen hiçbir zaman antik tiyatroya çıkmadık. Antik tiyatroya doğru çıkacağız.
Gerçekten hiç çıkmadık.
Hiç çıkmadık yani.
<laughs> Evet.
Normalde hep antik yerleri gezmeyi severiz.
Ama gün batımını sanki biraz kaçırdık ya.
Aynen. Hatta ben hamaktan çıktım.
Yeliz matta çok rahat edemiyor.
<laughs> Hamak.
Yani daha doğrusu matla.
Bizim matlar <laughs> bayağı kötü.
Biraz kötü de. <laughs> O yüzden hamakta biraz böyle dinlendi.
Evet.
Şimdi amfiteyatroya doğru geliyoruz. Şöyle gidelim.
Eray da önden gidiyor.
O adaya hala gidiş şey değil mi? Pasaportla falan gidiyorsun.
Vize istiyorlar.
Abi yaşayanlar ne yapıyor?
Yaşayan?
Ya yaşayan var değil mi sonuçta?
Türk mü?
Yani Yunan yaşıyor mesela. Ne yapıyor adam ya oraya bir sürekli buradan gidiyordur alışveriş ürün olarak yani. Değil mi? Çok bilgilendirici bir.
Orada havalimanı varmış bak.
Etrafı çek istersen.
Asıl ayrıntı o.
Havalimanı varmış.
Evet, Yunanistan oraya coğrafi olarak çok değer veriyor. Yani onlar için çok önemli bir bölgeymiş orası.
Eray düşersin bak, dikkat et.
O yüzden oraya havalimanı yapmışlar.
Çok garip ya.
Havalimanı derken helikopter falandır değil mi?
Yo yo, bildiğin çok büyük bir havalimanı var orada.
Hadi ya.
Çok iyi.
Buradan görünmüyor da
Orası buradan büyük müdür?
Yok canım.
sanmıyorum.
Öyle bir yerde hava limanı.
Ya baksan Çukurbağ Yarımadası kadar bir şey ancak yani. O yerleşim yeri de şey, arka tarafında yokmuş abi.
Herkes bakıyor.
Yani bu tarafındaymış
Evet bu
Aynen.
yerleşim yeri.
tarafmış sadece, arka tarafı yok.
Sadece o gördüğümüz yer.
Ya adamlar akıllı ha. Bizim gibi her yere beton kondurmuyorlar. Bak ufacık bir bölgede beton var sadece.
Evet ya, çok zekice. Bize baksana, dağda bile var.
Bizim bak en tepede bile beton var.
Evet.
Etrafı da göster.
Şöyle arkaya doğru. Şimdi şu aşağıdaki yerde kalıyoruz. Ağaçların olduğu yerde. Ne diye geçiyor? Hastane bahçesi değil mi?
Hastane bahçesi, evet.
Eski hastane bahçesi artık kullanılmıyor şu bina.
Mum ya sallanıyor. <laughs> Evet, görelim. Kendini niye saklıyorsun?
Sabahları çok çirkin oluyor.
Ha? Yo, bence gayet güzelsin. Evet, dün Yeliz buradan aşağı düştü. Yanlışlıkla.
Bir çemen kokusu geldi.
Geliyor.
Biri kahvaltı yapıyor.
Kahvaltısında çemen kokuyor. Dün şunları yanlış bağlamışız.
<laughs> Yere
Biraz öğrenemedik. O yüzden Yeliz tam böyle yere çakıldı ama iyi ki şu kayanın üstüne gelmedi. Oh, keyifle sallanıyor.
Sallasana, keçi gidiyor bak.
Şimdi şurası deniz.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Keçi nerede?
M dedi.
Keçiler arka tarafta ya. Bilmiyorum.
Bir sallasana.
Hep videoda şuraya götür. Dur. Şu diğer tarafı da göstereyim. Evet, burası eski bir hastanenin bahçesi.
Mok.
Böyle biraz garip görünüyor tabii ama sonuçta kocaman bir alanı var. Gayet de ağaçlık. Böyle rahat rahat çadır kurulabiliyor. Mesela şu ileri tarafta da çadırlar var. Şöyle. Ama az bu sezona göre. Günaydın.
Çeşme nerede?
İleride. Gel gel, soldan git.
İngilizler 25 tane otel yaptılar oraya. Köyü aldılar da. Yer alamıyor, yok.
İngilizlere kendi vatandaşlarına satıyorlar.
İngilizler satıldı. Toprağına var burada. Şimdi adamlar otel yaptılar ya. Yani yabancı doldu burası doldu.
İşte. Biz mesela 3-4 sene önce geldiğimizde daha şeydi ya. Yani gittikçe çok kalabalıklaşıyor. Mesela üst taraflara ev yapılmış şu beyaz.
Şehirleşiyor giderek.
O daha kalabalık olacak ne sonra canım?
Değil mi?
5-10 gün sonra çok kalabalık.
Bayağı şeye dönecek burası. Böyle kemere falan dönecek yani.
Ha, buralar öyle. Zaten 3-4 sene evvel Antalya'nın birinci turizm yeri burasıydı.
Hı hı.
Şu gazeteler yazdı.
Mahvediyorlar giderek.
Sonra milleti kazıklamaya kalktılar.
Hı hı.
Turist buradan biraz çekildi.
Hı
Demre'de, Finike'de durmaz turist doğru burada denize gelir.
hı.
Çünkü deniz temiz olduğu için
Hı hı.
Hı hı.
millet biraz heyecana kapıldı. Kazıklamaya kalktılar. O zaman çekildi.
Turiste biraz kendini geri çekti öyle olunca.
Ha, biraz fiyatta bunda bunda millet hazır verdi.
Hı hı.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Kolay gelsin amcacığım. Kendine çok iyi bak.
Güle güle, güle güle.
Hayırlı işler sana da.
Güle güle, güle güle.
Hoşça kal. <laughs>
Günaydın.
Bugün 3. günümüz mü? 3 oldu değil mi?
Evet. <laughs>
3. günümüz. Şimdi Kaş'tayız.
Şimdi duş almak için sırf denize gideceğiz.
Evet, Küçük Çakıl'a gideceğiz. Küçük Çakıl'da biraz denize girdikten sonra duş alacağız. Sonra da Fethiye'ye doğru otostop çekmeye devam edeceğiz.
Aynen.
Bu saatte Kaş daha güzel ama değil mi? Dün o sıcakta şeydi ya, çok kalabalıktı.
Aynen.
Kuşum ne yapıyorsun?
Aşkım şu çirkin halimi çekme.
Ha? Şu anda gelmişsin, duş aldın ve saçını mı tarıyorsun?
Hı?
Aferin sana. 10, 9.
Ya ne yapıyorsun? Ukulele falan var. İyice saçmaladın ha. Ya bütün çanta kum doldu, iyi misin?